Alo Belediye, ben Derman. Nasıl yardımcı olabilirim? Buyurun. Alo Belediye. Nasıl yardımcı olabilirim? Alo Belediye, ben Derman. Nasıl yardımcı olabilirim?
Alo.
Evet.
Abla.
Aa, merhaba. <laughs> İsmin ne bakalım senin?
Nazmiye Nur.
Merhaba Nazmiye Nur Hanım. Şikayetiniz ne bakalım?
Abimi şikayet edeceğim.
Neden?
Çünkü benim tabağımdaki yemekleri yiyor hep. Ben sonra hiç büyüyemiyorum.
Başka neler yapıyor?
Başka, ben çizgi film izlerken yanıma gelip pırt yapıp kaçıyor.
Başka neler yapıyor?
Başka, benim Barbie'min kafasını çıkartıyor.
Oo, en fenası da buymuş. Tamam bakalım, ben şimdi senin şikayetini kayıt altına aldım. Şimdi adamlar gelecekler, abini götürecekler.
Nereye?
Uzaklara. Madem tatlı kız kardeşini üzmüş, uzaklara gitsin.
Yok yok, gitmesin, abim kalsın. Çünkü onunla kurbağa de yapıyoruz biz. Sonra akülü arabasına da bindiriyor beni. Sen şimdi onlara söyle abla, gelmesinler, tamam mı? Vazgeçtim ki ben, bay bay.
<laughs> Bay bay. Alo Belediye, ben Derman. Nasıl yardımcı olabilirim?